Merhaba, ben Euroversity kursiyerlerinden Göktuğ Kaya'nın annesiyim, yani velisiyim. Oğlumuzu Euroversity'de kursa gönderdik. Almanca kursuna yurt dışına gitme isteği vardı. Biz de 2014'te turistik amaçlı gitmiştik. Orada çok hoşuna gitti oranın yaşantısı falan. Gitmek istedi. Biz de araştırmaya başladık. Euroversity karşımıza çıktı. Oraya gönderdik. B2'ye kadar aldı. Sonra Haziran ayı gibi denklik onayına başvuruldu ve denkliğini de aldı. Şimdi TELC sınavı için hazırlık yapıyordu. Bu arada Euroversity'nin de TELC sınavını yapacağını öğrenmiş bulunmaktayız. Merkezlerinde yapılacakmış artık. Bu da bizi mutlu etti. Ve şimdi artık buna hazırlık yapılıyor ve TELC sınavına girdikten sonra da inşallah işini bulup makine mühendisi olarak Euroversity'nin de katkılarıyla beraber yurt dışına oğlumuzu göndereceğiz. Çok teşekkür ediyoruz onlara. Katkıları çok oldu bizim için. Kurs olsun, bizimle olan iletişimlerine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah isteklerimiz, arzularımız kabul olacak ve oğlumuzu göndereceğiz onların da katkısıyla.